Canlarım merhaba, her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Şimdi bu aralar bu geçiş süreci içerisinde eğer yaşamına geçmişten artık o iş bitti, oradan bir şey olmaz, o iş tamamen sonlandı dediğin birileri yeniden yaşamına dönüyorsa bununla ilgili olarak bir rehberlik ve şifaya aracılık etmek için şimdi şu an buradayım. Bu kişi halihazırda yaşamına girmiş, dahil olmuş bir şekilde iletişim kurmuş olabilir veya kurmak üzere olabilir. Dolayısıyla neden şimdi, ne oluyor ve bu etkileşimin potansiyeli nedir diye bir açılım yapıyor olacağım. Enteresan bir açılım. Geçiş sürecindeyiz, geçiş dönemecindeyiz ve bu süreç içerisinde hani ciddi gerçekten 2025 yılı, 2026, 2027'ye devam edecek olan süreçte çok ciddi değişimler ve dönüşümler aslında insanlığı bekliyor. Ya dünkü açılım çok acayip geldi. Yani Mary Mary canım yazmışsın, demişsin ki of çok sert geldi. Evet, bence de çok sert geldi. Dünkü açılım gerçekten sert geldi. Ve şöyle bir ben de şapkayı önüme alıp baktım. Yani yumurta değil mi? Kendi yumurtam içerisinde sis perdesi. Öncelikle bir sis perdesi. Ondan sonra da kendi yumurtam içerisinde oturup durum <laughs> diyorlar. Bizim buralarda oturup durum. Evet Mary Mary canım, bence de gerçekten çok sert geldi dünkü açılım. Hatta dinledikçe, dinledikçe, dinledikçe daha da böyle katmerlenerek açıldı benim içimde. Ve dedim ki evet ya. <laughs> Yani bir şeyleri gerçekten de farklı yapmanın, farklı tercihlerde bulunmanın, farklı bir kendine uyanmanın zamanı geldi. Kendi gücüne uyanmanın zamanı geldi. Şimdi belli bir süre bu konuyla ilgili konuşuyor olacağım kartları seçerken. Dinlemek istemiyorsan, arzu etmiyorsan, ilgini çekmiyorsa videoyu sarıp açılıma başladığım yere geçebilirsin. Dolayısıyla yani seçim senin. Ben kartları seçerken geçen gün Instagram'da denk geldiğim yine Darryl Anka'nın aracılık ettiği Başar'ın bir rehberliğinden bahsediyor olacağım. İzleyicilerden bir tanesi soruyor, diyor ki Amerikan seçimleriyle ilgili bize bir şeyler söylemek ister misin? Başar da diyor ki yani emin misin? Yani sonuçta <laughs> evet, bu konuyla ilgili bir rehberlik verebilirim. Bununla beraber bizler rehberler olarak dünyada olmakta olanlara özellikle de yön verecek şekilde bir rehberliğe aracılık etmeyiz. Fakat dedi, içinden geçtiğimiz süreçte cidden gerçekten de önemli bir dönüm noktasında olduğumuz için bu konuyla ilgili bir şeyler söyleyebilirim. Ama dedi, öncelikle bana bir söz vermeni istiyorum. Bu konuyla ilgili sorumluluk almaya hazır mısın?
Şimdi o videoya ben denk geldiğime göre bu soru aynı zamanda bana da geliyor yani. Bu konuda sorumluluk almaya hazır mısın? Şöyle bir içimden geçirdim. Yani ben kimim, ben ne yapabilirim ki? <laughs> Yani Amerikan vatandaşı değilim, Amerika vatandaşı değilim. O seçimlerle hiçbir alakam yok. Dünyanın ta öbür ucunda hiç yani benimle alakası olmayan bir seçim söz konusu değil mi? Ben ne yapabilirim ki diye içimden geçirdim ben. Ama bir yandan da bir ses içimden sorumluluk almaya hazır mısın sorusunu duyduğumda yani evet diyen bir tarafım da oldu. Nitekim seyirci de evet, yani soruyu soran seyirci de evet bu konuda sorumluluk almaya hazırım dedi ve Başar onun üzerine seçimlerle ilgili bir yorumda bulundu. Ah. <clears throat> Ben de burada paylaşıyor olacağım bu yaptığı yorumu. Ve Başar dedi ki eğer dedi erkek olan, male olan, yani erkek olan seçimi alırsa 3. Dünya Savaşı'nı ve Amerika'nın sonunu hazırlıyor olur dedi. Eğer dişi olan, yani female seçimi alırsa dünya dışı etkileşim, kontakt, iletişime vesile olur dedi. Şimdi hoppa, biraz böyle şey gibi, sorumluluk da aldık ama hani tövbe mi desem acaba falan. <laughs> Yani bir miktar böyle ölümlerden ölüm beyan gibi, yani 40 katır mı 40 satır mı? Sonra tekrar döndüm ki dedim yani benimle ne alakası var? Sonuçta oy kullanan ben değilim. Ondan sonra orada bir şeyi olan ben değilim. Ama sonradan da şunu fark ettim ki gerçekten hepimiz birbirimize ne kadar bağlıyız değil mi? İşte pandemi sürecinde bunu çok güzel bir şekilde gördük. Bütün dünya kapandığında değil mi? Çin'de başlayan salgın bize bir şey olmaz dedikten 4 ay sonra ülkemizde birçok şeyin artık bambaşka olmasına vesile oldu. İşte o yüzden de Amerikan seçimlerinden bize bir şey olmaz deme şansımız artık yok. Çünkü biz bir dünya vatandaşıyız yani şu geldiğimiz noktada ve dünya meseleleriyle ilgili olarak da sorumluluk almanın zamanı geldi. Peki sen nasıl sorumluluk alacaksın? Ben nasıl sorumluluk alacağım? Bunu soruyordum birkaç gündür. Şöyle, her birimiz kendi yaşamlarımızdan sorumluyuz, öyle değil mi? Kendi yaşamlarımızın sorumluluğunu almak demek bu. Nasıl bir gerçeklikte var olmak istiyorsun kendi adına? Hangi gerçeklikte var olmayı seçiyorsun? İşte bu seçimi yapmak senin sorumluluğunda ve bunu yapabilecek güçtesin. Dolayısıyla hangi senaryonun içerisinde var olmayı seçiyorsun? Şöyle bir düşünmek lazım. Dikkatlice düşünmekte fayda var, katkı var. Çünkü dediğim gibi enteresan ve rehberlerimizin bu kadar net bir şekilde iki olasılıktan bahsediyor olmaları da bana çok enteresan geldi. Çünkü gelecek henüz yazılmamıştır ve sonsuz potansiyeller içerir. Dolayısıyla da hani Böyle hani 40 katır mı 40 satır mı gibi bir seçim noktasına gelmiş olmamız bana çok ilginç geldi. Bu konuyu da bir miktar düşündüm ve sonra şunu şey yaptım. Şimdi tarotta da gelecekle ilgili yorum yapmıyoruz. Bununla beraber ne yapıyorum? Potansiyelleri okuyorum, değil mi? Ve bir potansiyel fazlasıyla katılaştığında, maddeleştiğinde artık olma olasılığının yüksekliğinden <laughs> evet bu tip bir rehberlik verilebiliyor. Demek ki gerçekten de ciddi bir dönüm noktasındayız, eşik noktasındayız ve şunu da hatırlatmak istiyorum ki bu süreç içerisinde sonbaharla birlikte yakından tanıdığımız bazı ruhların dünyadan çıkış alma olasılığı çok yüksek. Hayır, böyle bir senaryonun içerisine dahil olmayacağım, başka bir şekilde devam ediyor olacağım deyip dünyadan ayrılma seçimini yapma potansiyelleri de çok yüksek. Bunu da eklemek istedim. Evet, şimdi gelelim konumuza. Geçmişten biri yeniden hayatına döndüyse, dönmekteyse ve yakın vadede dönme potansiyeli çok yüksekse ve olursa diyeceğim. <laughs> Neden şimdi? Ne oldu? Ve bu etkileşim ve iletişimin potansiyeli nedir konusunda bir açılım yapıyor olacağız. Hadi bakalım, kameranın açısını değiştireyim. Kartları gör, masayı gör bu açılım sırasında. Bir değişiklik olsun, değil mi? Tamam, az sonra geliyorum. Evet, yeniden merhaba. Ses tonum değişti. <laughs> Neden şimdi yaşamına yeniden geliyor? Bu artık bitti gitti, bir daha olmaz dediğin kişi, aklındaki kişi ne oldu da şu an geliyor, ne oldu ve bu etkileşim ve iletişimin potansiyeli nedir diye bakıyor olacağız. Haydi bakalım. Tsunami geldi, uyarı alarmı. Kaydediyor muyuz? Evet. Neden şimdi? Demek ki bazıları için hani <laughs> hakikaten de gelmiş, bazıları için de tsunami uyarı alarmı ile beraber geliyor ya da gelme potansiyeli yüksek. Şimdi <clears throat> dünkü açılımda da gelmişti şu tılsım dörtlüsü: kendini kapatmak, kendini korumaya almak, maddi ve manevi olarak kendini toplumdan, dünyadan, birlikteliklerden, ilişkilerden ve olası kafa karışıklıklarından korumak için kendini kapattığın yerlerle ilişkili olarak bir başlatma süreci içerisindeymiş. Neden şimdinin şeyi bu. Yeni bir başlatma. Neden? Çünkü yeni bir yola ve yolculuğa çıkmaya bir çağrı var senin için. İçindeki potansiyelin açığa çıkma vakti geldi. Harekete geçmeye hazırsın. Yeni bir macera başlıyor mesajıyla beraber geldi. Ama Yani dünkü açılımda da vardı. Bak böyle kapının önünde çıksam mı çıkmasam mı diye dura kalan, dona kalan ve birçok nedenle kendini kapatan, oradaki o adımı atmaktan, o yeni ve yola ve yolculuğa çıkmaktan kendini koruyan, kapatan bir haldesin. Kafa karışıklığı var. Yani buradaki kafa karışıklığı, <clears throat> kafan, kalbin karışık. <clears throat> Gerçekten hayatta neyi yapmak istediğin, hangi yoldan gitmek istediğin, hangi yeteneklerin olduğu ve potansiyellerin konusunda kafan karışık. İşte bu eskiden yaşamında olup da ondan sonra çıkmış olan ve şimdi birden aniden ansızın geri dönen, aklındaki kişinin hatırlatmak için geldiği şey bu başlatma enerjisi. Seni dürtmek istiyor, yerinden kaldırmak istiyor. Şu kendini kapattığın halinden tekrar ayağa kaldırmak ve o yeni yola ve yolculuğa çıkartmak istiyor. Buradaki ana mesele bu sertlikle de olabilir, yumuşaklıkla da olabilir. Sen nasıl olmasını seçiyorsun? Yani bu bir tsunami de yaratabilir kendi hayatında, bir çalkantı, bir yıkım yeniden yaratma potansiyeli olduğu gibi hakikaten de yapıcı olarak kullanırsan, bunu destekleyici olarak kullanırsan daha yumuşak bir şekilde olma potansiyeli de var. Şimdi neden korkuyorsun? Neden kendini bu kadar kapatıyorsun? Maddi ve manevi olarak bu kadar koruma altına almak, kaynaklarını, kendini, kalbini, duygularını, her şeyini bu kadar koruma altına almak ve kendini yaşamdan soyutlamakla ilgili olarak en büyük korkun ne biliyor musun? Senin hakkında konuşulması, dedikodu yapılması, insanların senin hakkında olduk olur olmadık bir takım bir şeyler söylüyor olması, senin yargılamaları, yargılanmak en büyük korkularından bir tanesi bu. O yola ve yolculuğa çıktığın noktada senin hakkında konuşulacak ve söylenecek olan şeylerin seni yıkmasından, seni üzmesinden, senin kıyına böyle sert bir şekilde vurmasından korkma durumu var. Bununla birlikte geçen gün şeyde bu hani YouTube yayınlarını yapıyoruz sonuçta. Birçok insana ulaşıyor değil mi yayınlar ve bununla ilgili çeşitli yorumlar da geliyor. Her yorum her zaman yapıcı olmuyor. Bazıları daha yıkıcı şekilde de gerçekleşebiliyor. Bununla ve ben bu yorumlar geldiğinde bir önceki halimde gerçekten üzülüyordum ve kırılıyordum ve üzülüyordum <laughs> ve hatta bazen öfkeleniyordum. Bununla beraber aslında şöyle bir şeyi hatırlattı. Kardeşimin bir kitabı var, annemin eline geçmiş. Ondan sonra orada okuduğu bir bölümü bana okuttu ve o bölümde diyordu ki herkes kendi eylemlerinden ve kendi söylemlerinden sorumludur. Birisinin eylemi veya söylemi sadece ve sadece kendisini bağlar ve onun fıtratıyla, onun karakteristiğiyle, onun hayata bakışıyla ilgili bir fikir verir.
Ve seni hiçbir şekilde bağlamaz. Seni ne zaman bağlamaya başlar? Sen ona bir reaksiyon verdiğinde, bir tepki verdiğinde, bir duygu lanım haline girdiğinde ve hatta etkileşim haline girdiğinde işte o etkileşim ve o duygu da seni bağlar, senin sorumluluğundadır. Yani gelen bir yoruma üzülüyorsan eğer, o yorumun seninle hiçbir alakası olmadığının hatırlatması var ama ona üzülmenin seni bağladığını, <laughs> senin sorumluluğunda olduğunu söyleyen bir hatırlatmaydı. Çetin Çetintaş'ın bir kitabı. Güzeldi. Buradan Çetin'e de selamlar olsun, sevgiler olsun. Tüm katkıları için teşekkür ederiz kendisine. Dolayısıyla da birileri senin hakkında bir şeyler söyleyecek diye korkuyor olmak, işte bu senin verdiğin tepki ve seni bağlıyor, senin yaşamını bağlıyor ve ister istemez de daha önce sana o deneyimleri yaşatmış olan, senin kafanı karıştırmış olan, kırmış olan, içine kapatmış olan ve yalnız bırakmış olan bir şeyi, bir eski aklındaki kişiyi yeniden hayatına çekiyorsun ki bu sefer artık onun eylemleri ve söylemlerine verdiğin tepkilerin ne kadar farklı olduğunu veya bunu bu sefer farklı yapma seçeneğinin olduğunu hatırla diye. Neden şimdi? Şimdinin cevabı bu. Ne diyoruz? Tekrar, birisinin seninle ilgili herhangi bir düşüncesi, herhangi bir yargısı, konuştuğu herhangi bir şey tamamen ve tamamen onun sorumluluğundadır ve onu bağlar. Onun hayata bakışıyla, onun kendine bakışıyla, onun yaşama bakışıyla, kendine verdiği anlamla ilişkilidir ve onun hakkında bir fikir verir, senin hakkında bir fikir vermez. Geçen gün yine Instagram'da The Good Witch var, çok severek takip ediyorum. You can trust me because I'm a good witch diye çok güzel <laughs> öyle kısa şeyler yapıyor, videolar. Ve meme kanserini de hatırlattı bu arada kendisi. Tekrar bununla ilgili farkındalık ve bilinç oluşturmak için bir New York'ta bir şeye katılacakmış. Bak ne güzel sohbet konu, daldan dala nereye atlıyoruz, oradan oraya, buradan buraya. Şöyle bir paylaşım yapmıştı. Birisinin senin hakkında senin değerini, bak birisinin senin değerini görmekteki kabiliyetsizliği senin öz değerini ve özgüvenini azaltmaz. Bir kere bunu anladığın zaman artık insanların senin hakkında ne dediklerini, ne düşündüklerini hiç umursamaz bir noktaya gelirsin. <laughs> Ve onun üzerine ekliyor. You can trust me, I'm a good witch diyerek. Evet, dolayısıyla böyle bir neden şimdi sorusunun cevabı bu. Neden? Bak burada da geliyor. Ne oldu? Çünkü bir şey başlama zamanı, bir şeyleri başlatma zamanı. Özellikle de Bak kendi mutluluğun, kendi özgüvenin, ne demiştik? Kendi mutluluğun, kendi özgüvenin ve yine başlatma Joker'le geliyor. Yani o kadar güçlü ki değişim ve dönüşüm enerjisi, bir şekilde yeni bir yere başlatmak, seni olduğun yerden, yuvadan, o yumurtadan çıkartıp hani hakikaten de dışarıya, parklara, bahçelere, yaşamın içine, kendi hayatının içine katabilmek için oluyor olmakta olan Yodos, hareket, genişlik, hafiflik, bilge tavırlar sergileyeceğin bir dönem içindesin. Güçlü iletişim becerilerini aktif şekilde kullanabileceğinin habercisi ne oldu? Çünkü işte bunun zamanı gelmiş. Güç, gücünü eline alma zamanı gelmiş. Kendi gücünü fark etme zamanı gelmiş. Yani yaşam senin kıyılarına böyle felaketler olarak vuran bir tsunami değildir. Senin kendi yaşamın, kendi seçimlerin, kendi deneyimlerin üzerinde %100 seçim şansın var. Senin gücün var. Bu gücü hatırlatmak için geliyor. Özellikle ışık işçilerine geliyor. Ezandan sonra devam edeceğim. Evet, döndüm tekrar. Neden durduruyorum ezan başladığında? Çünkü YouTube'da birisi ezan için telif hakkı almış ve videolarda arka planda belli bir süreden uzun oynadığı zaman reklam giremiyorsun. Orada bir telif hakkı ihlali olduğunu söylüyor YouTube. Dolayısıyla o yüzden yani. Peki şimdi ne demiştik? Neden şimdi, ne oldu da geri döndü ya da ne oldu da yeniden böyle bir etkileşim içerisine girdik? İşte neden? Çünkü senin yaşamında yeni bir dönüm noktası, kendi geldiğin noktayı, kendi değişimini ve olay, durum ve kişilere eskisinden farklı tepkiler veren bir versiyonunda olduğunu fark ettirmek için gelmiş ve aynı zamanda kendi gücünü fark ettirmek için gelmiş. Farklı şekilde tutkularını ifade edebilen, farklı adımlar atabilen, kendini merkezine koyup, kendi mutluluğunu ve kendi özgüvenini ve kendi huzurunu merkezine koyup yeni bir yolun yolcusu olduğunu ve artık yuvadan çıkıp, yumurtadan çıkıp kendini göstermenin ve kendini iletişimle ortaya koymanın zamanının geldiğini ve bu konuda ne kadar güçlendiğini ve yeteneklendiğini ya da var olan yeteneklerinin zaten açığa çıkmış olduğunu hatırlatmak için geliyor. Şimdi dolayısıyla gücünü nasıl kullanacaksın? Bu kişi, aklındaki kişi yeniden senin etkileşime ve iletişime geçtiğinde gücünü nasıl kullanacaksın? Bunun gerçekten de kıyına vuran bir tsunami, senin tamamen kontrolünün dışında bir tsunami mi olduğunu, yoksa gerçekten de senin buradaki katkını, payını ve oradaki etkileşimini görmek için mi kullanacaksın? <clears throat> Bunu fark etme ve bunu eyleme geçirme ve kendi arzuların, mutluluğun ve tutkuların doğrultusunda kendi adına eyleme geçebilme Şeyi, pratiği ya da deneyimi yapabilmen için işte bu kişi dönüş yapıyor. Potansiyeline bakalım. Şaşırmadım. Bak şimdi sevgisini sunuyormuş gibi geliyor, tamam mı? Yine sanki. Sen sanki tekmişsin, onun yıldızıymışsın, onun seçtiğiymişsin gibi. Ve bu sefer hem duygusal hem maddi olarak daha dengeli, daha özgür, daha saygılı ve daha güzel bir yerden yaklaşıyormuş gibi. Tamam mı? Ama yine bak ne? Kılıç yedilisi. Ya yine kılıç yedilisi ya. Keşke gelmese. Ama geliyor işte. Hı. Gölge. Yani ne diyeyim? Ve gizem. Yani senin için hala bir muamma olan kapalı bir kitabı açıp kendi gölgeni, kendi gölge yanını ve şurada kendine ihanet ettiğin yerleri fark edebilmen için içindeki kadim şifa bilgeliğini ve kendi gücünü açığa çıkartabilmen için, yani potansiyeli bu. Potansiyeli bu. Ya şu üç kart var ya, yani evet, ilk etapta sevgiyi sunuyor. Beyaz atlı bir şövalye gibi değişmiş, dönüşmüş, daha dengeli, daha saygılı, daha duygusal, daha tutarlı ve daha emin, ayakları yere basan bir şekilde geliyormuş gibi ve seni sanki sen benim yıldızımsın, sen benim için çok güzelsin, bütün yıldızlar arasından seni seçtim havasıyla gelip ondan sonra yine gücünü çalma, problem çıkartma, elindekileri alma, kendi öz değerinle, özgüveninle, öz sevginle oynama potansiyeli ile beraber geliyor. Neden? Gölge. Şurada hala seni kapalı tutan, seni kendi yaşamın içerisinde kapalı tutan, işte bu ilk başta bahsettim ya, yargılanmaktan çok korkan, kendi yolunda yolculuğuna çıkmaktan çok korkan, hayatı kendi kıyısına vuran bir hal, olma hali, bir felaket hali olarak algılayan ve kendi gücünün ve etki alanının farkında olmayan senin işte bu gölge, gölge her zaman kötü değildir canım ya bu arada. Hani gölge kartı geldiği zaman ya da şeytan kartı geldiği zaman gölge her zaman Olumsuz olarak değerlendirdiğimiz özelliklerimizi bastırdığımız böyle bir alan değildir. Bazen olumlu taraflarımızı da gölgeye atarız. Yani gücümüzü, yeteneklerimizi, güzelliğimizi, özdeğerimizi, bunlar da gölgede var olabilirler. Gölge olumlu ya da olumsuz olabilir. Şimdi işte buradaki gölge bu sefer olumsuz olan bir şey değil sende. Senin kendi gücünle, kendi yeteneklerinle ve kendi adına, kendi mutluluğun ve huzurun adına geniş, hafif ve bilge tavırlar sergileme potansiyelin şu an gölgede. Tamam mı? Ve bu aklındaki kişi senin için hala bir gizem olan bu konuyu fark ettirmek için burada. Çünkü gölgenin farkındaysan ışığı biliyorsun demektir. Işığın önündeki engeli kaldırmak için dişil ve eril yanınla yüzleş. İşte bu aklındaki kişinin sana hatırlatmak için kıyına geldiği nokta bu. Bu sefer gölge olumlu özellik olarak geldi. Kendi içinde kendinle ilgili görmezden geldiğin, bastırdığın ve açığa çıkmasından korktuğun yeteneklerin, gücün, kendi adına eyleme geçme kabiliyetin ve aynı zamanda kendi bilgeliğin ve ışığın. Tamam mı? Yani o yüzden de bu aklındaki kişinin sen benim yıldızımsın demesine gerek yok. Sen zaten kendin yıldızsın, güneşsin, aysın, dünyasın, insanlıksın, sen her şeysin yani. Dolayısıyla da yani bu kişiye hani şu sunduğu sevgi nedeniyle senin gücünü elinden alma fırsatı verme. Vermediğini gör. Ve bu sefer farklı bir yoldan, farklı bir <clears throat> yerden, farklı bir tondan iletişim ve etkileşimi yürütebileceğini fark et diye tekrar gelmiş. Evet, çok güzel geldi. Dilerim sana katkı olsun, yolunu aydınlatsın. Her birinizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun.